Oh be, çok da yoruldum ya.
Sen yine mi geç kaldın?
Sana ne be kadın, sana hesap mı vereceğim?
Vereceksin tabii.
Hiç sorma da vereceğim, hiç sormuyorsun aç mısın diye.
Sen de hiç sormuyorsun evde yemek yapacak malzeme var mı diye.
Of, akşam akşam suratını çekemem.
Çekemezsen ayrılalım o zaman.
Senin istediğin de buydu zaten.
Ayrılmamız Ayşe'yi çok üzecek.
Ayşe çok, çok akıllı bir kızdır. Umarım bizi anlayacaktır.
Yavaş sesle konuş, Ayşe bizi duyabilir.
Tamam, yarın ben mahkeme işlemlerini başlatırım.
Neyin var Ayşe? Bugün çok üzgünsün. Seni üzen bir şey mi var?
Bir şey yok.
Hadi canım, ben seni bilmez miyim? Bal gibi üzgünsün işte.
Sen benim en iyi arkadaşımsın, öyle değil mi?
Tabii en iyi arkadaşınım. Hadi söyle, ne oldu?
Selim, galiba annemle babam ayrılacaklar.
Gerçekten mi? Nereden biliyorsun? Annem mi söyledi?
Hayır, annem söylemedi. Ben dün resim yaparken annem ve babamın yüksek sesle konuştuklarını duydum. Kavga ediyorlar sandım. Kulak kabarttım. Annem bizim ayrılmamız Ayşe'yi çok üzecek. Bunu ona nasıl açıklayacağız? Babam da Ayşe çok akıllı bir çocuk. Eminim bizi anlayacaktır dedi. Daha sonra annem biraz yavaş sesle konuş. Ayşe bizi duyabilir dedi. Daha sonra ne konuştuklarını duyamadım. Hem çok sabaha kadar uyuyamadım. Hem çok üzgünüm hem de çok uykusuzum Selim.
Canım arkadaşım benim, üzülme. Hem bu her şeyin sonu değil ki. Anneler ve babalar ayrılsa da çocuklarını çok severler. Hem bak, benim annemle babam ayrı ama ben ikisini de görüyorum.
Ama Selim, sen her zaman anneme gidiyorum, babamı özlüyorum, babama gidiyorum demez misin? Ben okuldan eve geldiğimde annemin beni karşılamasına, akşam olunca da babamla birlikte sofraya oturmamıza öyle alışkınım ki ben ikisini de aynı evde görmek istiyorum.
Haklısın. Hiç anlamıyorum şu anne babaları. Madem ayrılacaklar ne için çocuk yaparlar ki, olan bize oluyor.
Haklısın. Niye masallardaki gibi olmuyor? Anneler ve babalar ömür boyu mutlu mutlu yaşamıyorlar.
Kızım masal bu masal, gerçekler başka.
Hadi kaçmaca oynayalım. Yok Didem, biz oynamayacağız. Sen başkasıyla oyna. Ne oldu? Bana küstünüz mü yoksa? Bir sakarlık mı yaptım? Hayır, hiçbir sakarlık yapmadım. Sadece biz oynamak istemiyoruz, o kadar. İyi zaten benim de oynamaya isteğim yoktu. Ben de sizin yanınızda durabilir miyim?
Dur tabii. Ne oldu? Ne için oynamak istemiyorsun?
Çocuklar biliyor musunuz? Yarın Anneler Günü. Ben Anneler Günü'nden nefret ediyorum. Neden böyle bir gün yaparlar ki sanki? Annesi olmayan çocukları neden düşünmezler?
Canım arkadaşım Senin annen öldü ama şunu bil ki gene de çok şanslısın. Çünkü seni seven bir üvey annen var. Sen de Serpil annenin gününü kutlayabilirsin.
Ben Serpil annemi çok sevmeme rağmen yine de gerçek annemin hayatta olmasını isterdim. Ne yani, annem ve baban ayrı sen de bile mi? Elbette. O zaman her ikisini de görebilirdim. Ama şimdi annemi görmem imkansız.
Biraz sessiz olsana.
Haklısın Didem. Benim de bu kadar üzülmeme işte gerek yok. Sen neden üzülüyorsun ki? Senin annen de baban da ayrı değiller. Boş ver. Çok uzun bir hikaye. Daha sonra anlatırım. Bak, ben anneler gününde anneme en sevdiği parfümü alacağım. Sen de bizimle gelebilirsin. Annem sana yardımcı olur. Serpil annen hem de sever ki. Tam bir kitap kurdu o. O kadar çok okuyor ki. Benim gözlerim bu yüzden çok yordu. Çok okumaktan gözleri bozulmuş. Akıllım, hiç öyle olur mu? Öyle olsaydı Türkiye'de gözlük takan çok az olmalıydı. Çünkü Türkiye'de kitap okuyan çok az. Haklısın. Bak bizim öğretmenimiz de çok kitap okuyor ama gözlük takmıyor. Yaramaz Zeynep de hiç kitap okumaz ama gözlük takıyor. Hadi zil çaldı, derse gidelim.
Günaydın çocuklar. Nasılsınız? Beslenmelerinizi yediniz mi çocuklar? Evet. Aferin. Peki ellerinizi yıkadınız mı? Evet öğretmenim. Çocuklar, ellerimizi yıkamalıyız çünkü mikroplar var. Onlar bizi hasta ediyor. Mesela elimizde yıkamadığımız, dişlerimizde. Bu yüzden ellerimizi yıkamalıyız.
Öğretmenim. Öğretmenim, annem bana hep kızdığı zaman mikrop der. Onu hasta ettiğim için mi?
Bilmem Zeynep, sen en iyisi bunu annene sor.
Öğretmenim, annem bana sen benim ilk göz ağrımsın der. Bu kötü bir şey mi? Ben ağrı mıyım?
Hayır yavrum, bunun anlamı ilk değerli varlığımsın demektir. Bugün herkes annesinden çocukları istiyor. Nedeni yarının anneler günü olması mı?
Evet.
Öğretmenim, babam diyor ki anneler günü para harcamak için uydurulmuş bir gündür. Sizce de doğru mu?
Hayır. Çocuklar, bugün de parayla hediye almak zorunda değilsiniz ki. Annenizi mutlu edin yeterli. Ne bileyim, odanızı toplayın. Sabah kahvaltısında babanızla birlikte annenize kahvaltı hazırlayın. Ya da ev işlerinde annenize yardım edin.
Öğretmenim, doğru söylüyorsunuz. Okula gelirken gördüm Hasan'ı. Söylemeyecektim ama madem konu açıldı söyleyeyim. Hasan simit satıyordu. Simit satmak kötü bir şey değil ki.
Çocuklar, simit satmak kötü bir şey değil ki. Hem Hasan zaten
Sessiz olalım mı?
bugün niye gelmemiş?
Bakın Beşa.
Onu Anlatıyorum öğretmenim. Hasan bugün her zamankinden daha çok simit satıp annesine hediye almak istiyormuş. Onun için gelmedi.
Hasan hem çalışkan hem de akıllı bir çocuk. Onun simit satması okulda engel olmamalı. Okul ve eğitim her şeyden önce gelir.
Öğretmenim, ben anneler gününde anneme kitap alacağım, olur mu?
Neden olmasın? Ancak kitap seçimini babanla birlikte yaparsan daha iyi olur.
Öğretmenim, ben anneme şiir yazdım, ona hediye edeceğim. Oku, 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 oku.
Şiirini bizimle okur musun Filiz?
Okurum öğretmenim. Ben ilk defa seni görmüşüm anne. İyi ki görmüşüm. Ben ilk defa seni sevmişim anne. İyi ki sevmişim. Anneler olmasaydı bu dünya ne karanlık ne soğuk olurdu. Ben sensiz üşürdüm anne. İyi ki varsın.
Aferin benim küçük şairim. Bence çok anlamlı bir hediye olacak.
Öğretmenim, siz de bizim annemiz sayılırsınız. Sizin de anneler gününüz kutlu olsun. Evet, anneler gününüz kutlu olsun.
Haklısın Burcu. Zamanınızın çoğunu benimle geçirdiğinize göre artık ben de sizin anneniz sayılırım.
Öğretmenim, geçen gün televizyonda bir haber seyrettim. Yavruları yanan bir köpek ağlıyordu ve onları yalayarak iyileştirmeye çalışıyordu. Hayvanlar da ağlar mı öğretmenim? Ağlar tabii.
Hayvanlar
Gülüm biraz geri çık. Geri çık.
Yani
Geri çıkın.
Hayvanlar da mutlu olur ve sevinirler. Hayvanlar da insanlar kadar değer vermeli değil mi çocuklar?
Evet. Arkadaşlar, hadi hep birlikte annem şarkısını söyleyelim. Söyleyebilir miyiz öğretmenim? Söyleyelim, söyleyelim, söyleyelim.
Benim annem güzel annem, beni al kollarına, kucağında okşa beni, ninniler söyle bana.
Mikrofonu
Çok seviyorum.
Aferin çocuklar, çok güzel. Bravo.